Vatandaşın zamanla paraya ihtiyacı olabiliyor. İşte başına farklı şeyler geliyor, işsiz kalıyor, evi olmuyor, kalacak yeri olmuyor ya da afet gibi durumlarda parasız kalma gibi bir durumu söz konusu. Bu aşamada devletimiz sosyal devlet anlayışıyla bütün vatandaşlarının yanında. Bu anlamda nakdi yardımı yapabilmek için ise il ve ilçelerde sosyal yardımlaşma vakıfları kurulmuş. Sosyal yardımlaşma vakıfları ilçelerde kaymakam başkanlığında oluşturulan bir mütevelli heyetiyle yürütülüyor. Vatandaş Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na gerekli yardım başvurusunu yaptıktan sonra sosyal incelemeci arkadaşlar bunun SGK kaydını, hane halkı gelirini, işte ev, mal durumunu araştırıyor. Teknik olarak işte gerektiğinde de evine giderek inceleme araştırma yapıyor. Bu araştırma sonrasında hazırlanan dosyayı da mütevelli heyetine sunuyor. Mütevelli heyeti gerekli incelemeyi yaptıktan sonra da kişi eğer ihtiyacı varsa, şartları uyuyorsa farklı kalemlerde nakdi yardım yapılıyor. Burada şöyle bir şey var. Hane halkının geliri önemli yardımın yapılmasında, ancak bazı durumlarda işte afet olur, deprem olur, evinde yangın çıkar, bazı şeyleri karşılayamaz duruma gelir. Bu gibi durumlarda da devletimiz her türlü vatandaşın yanında oluyor. Bunun için parasal olarak ve diğer türlü yardım ihtiyaçlarında mutlaka sosyal yardımlaşma vakıflarına başvurulması mantıklı bir adım olabilir. Bunun yanında sebepsiz zenginleşmeye neden olabilen sosyal yardımlaşmaya ihtiyacı olmadığı halde para yardımı başvurusu yapan kesimden de bahsetmek mevcut. Ancak hemen bunun yanında da belirtmek istiyorum ki gerçekten paraya ihtiyacı olmasına karşın bu tür yardımları yapmayan, yardımlara başvurmayan bir kesimden de bahsedebiliriz. Bu kesimlere de devlet her türlü yardımı yapabilmek için gerek mahalle muhtarları, gerek belediye başkanları, belediyeler ya da diğer sivil toplum kuruluşlarının nezdinde gerekli yardımı yapabilmek için araştırmasını da yapıyor ve vatandaşa da yerinde ulaşıyor. Bunun için yani şöyle söylemek gerekiyor. Devletimiz her türlü nakdi yardımda vatandaşımızın yanında.